فيولوه من يتولى ويعذبه عذابا أليما في الدنيا والآخرة.
Bak şimdi benim gözümde gözlük var. Tamam, gözlüğün camları şeffaf ve renksiz. Tamam mı? Mutlak, yani genel böyle. Ama diyelim ki benim gözlüğümün camları sarı olsa, çok açık tonda sarı olsa, ben gördüğüm her şeyi nasıl görürüm? Sarı görmem ama onun rengine bir nebze açık sarı eklenmiş şekilde görürüm. Yani senin üzerindeki cübbenin rengi direkt sarıya ne yapmaz? Dönmez. Ama o görüşe bir nebze sarılık ne yapar? Eklenir. Sizin cübbeniz benim gözümde sarıya ne yapmaz? Sapsarıya dönmez. Ama bir nebze sarılık ne yapar? Eklenir. Bir nebze. Anladınız mı arkadaşlar? Ne, ne renk olursa olsun benim baktığım her şeyde, gördüğüm her şeyde benim gözlüğümün renginin nesi olur arkadaşlar? Tesir olur. Ben gözümde gözlük olduğunu unutursam, gözlüğümün camının renkli olduğunu unutursam, artık kanıksıyorum ya ben buna. Zaman içinde. Yaş olmuş elli. elli senedir benim bu gözümde gözlük var. elli senedir sarı renk var gözlükte. Her şeye biraz ne yapıyor? Sarı ekliyor. Her şeye biraz sarı ekleyince ben böyle sarı, her şeyde bir nevi bir nebze sarımtırak görüyorum. E elli sene artık bu benim için iyice doğallaşıyor. Ben ilave bir sarımtıraklık olduğunu ne yapıyorum? Unutuyorum. Her şeyi neye nispet ediyorum ben? Sarıya nispet ediyorum. Ama halbuki hepinizin cübbesinde sarılık ne? Yok. Oo, hepiniz sarı giyiyorsunuz, siz ne biçim adamlarsınız, çok sarımtırak adamlarsınız, şuraya bak leş gibi olmuş ya, o ne biçim cübbe ya, sapsarı olmuş ya, git yıkasana diyorum. Halbuki senin cübben ne? Bembeyaz. Git yıka o cübbeyi ya, giyilir mi o ya? Yok mu kardeşim, suyum yok, ne pis adamsın ya, çamaşır makinen mi yok, deterjanın mı yok, Allah Allah ya, ne biçim Müslümansın sen, Müslüman böyle pis gezer mi? Hiç mi gözün görmüyor bunu? Saydırıyorum da saydırıyorum. Halbuki cübbesine söyleyin, bembeyaz. Sarılık nerede? Benim gözümde. Bunu anladınız mı? Şimdi hepimizin gözünde değişik değişik renkler vardır. Herkeste vardır. Yaşadığımız hayattan kaynaklanan değişik değişik renkler vardır. Anan, baban, soyun, sopun, sülalen, memleketin, ekonomik durumun, kültür seviyen, ailen, aileden gelen, konu komşun, mahallen almış olduğun eğitim, hayatta başına gelen olaylar, beraber ilişkide bulunduğun insanlar, onlardan sana akan şeyler vesaire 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 vesaire. Bunların hepsi bizde bir şeyler izler bırakır. Bunlar bizde bir renk oluşturur. Bunu fark etmezseniz gözünüzdeki sarılığı insanlara atfedersiniz. Sokaktaki abuk sabuk adamların bizim İslamlığımıza, bizim Müslümanlığımıza laf söylemesi gibi. Hepsinin gözleri sapsarı olduğu için bizim bembeyazımızı kirli sarı görüyor onlar.
Hepsinin gözleri sapsarı olduğu için, hepsinin gözü leş gibi olduğu için bizim bembeyazımızı ne görüyorlar? Söyleyin. Kirli sarı görüyorlar. O pisler diye bağırıyor bana. Senin gözün pis oğlum, haberin yok senin. Gözün, gözlüğün, camın leş olmuş, haberin yok senin. Yıkamıyor musun? Ana daha ben ne yıkayayım abi ben daha, Allah Allah yani. Daha ben ne yıkayayım? Tamam. Ama buna benzer şeyler hepimizde vardır.